Merhaba, iyi günler. 17 Şubat 2023. Devlet Ana'nın ikinci kitabı Kemal Tahir. Devlet Ana, Anadolu halkının çağlardan çağlara geliştirdiği onurlu, özgür insan gücünün ortak eseridir. 1968 yılı Türk Dil Kurumu ödülünü kazanan, Osmanlıların aşiretten devlet haline geçişini konu olarak alan bu dev romanı bir solukta okuyacaksınız. 15 lira. Kapak Sait Maden. Değerli bir kitap. Birinci basım 1967 Ekim. İkinci basım 1969 Ocak. Üçüncü basım 1971 Mayıs. Çok değerli bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Ben de şöyle girişten bir parça okumak istiyorum. Bacı Bey gövdesini hayvanın rahvanına bırakmıştı. Ama rahat değildi. Suratında kendisine dargın olduğu için yaşamaktan usandığı zamanların somurtkan yorgunluğu vardı. Bu yorgunluk kırmızı ipek poşusunun sardığı dik başına, eğri kılıcının kabzasındaki güçlü eline, bu elin bileğine asılı ürkütücü kırbacına hiç yaraşmıyordu.
Kolay gelsin.